Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti tüm müminlerin üzerine olsun. Göklerin Efendileri kanalına hoş geldiniz. Evet, pazar günü Edirne Kapı'dayız. Abonelerimiz için güncel fiyatları çekmeye geldik. Biraz sakin gördüğünüz üzere. Çok kalabalık değil ama şuradan başlayalım. Şebaplar var. Kanat postalar. Şebaplar. Selamünaleyküm, hayırlı işler olsun. Nasıl satışlar, iyi mi?
Şükürler olsun abi ya. Güzel, iyi.
İyi inşallah. Nedir fiyatlar ortalama?
100'e var, 150'ye var, 300'e var, 500'e var, 1000'e var.
100, 150, 1000'e kadar fiyatlar var diyor arkadaşımız. Hayırlı işler olsun. Bol satışlar kardeşim. Evet, baskalar var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nedir fiyatlar? Nasıl durum? Güncel fiyatlar nedir? Baskaları.
Buradakilerin hepsinden uygun abi.
Ne kadar abi?
200, 250, 300.
200, 250, 300. Kendi kuşlarım mı?
Kendi kuşlarım.
Kendi kuşlarım değil mi? Baskacı arkadaşlara abi hayırlı işler olsun. Allah'a emanet. Abimiz tezgahı boşaltmış arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasıl abi satışlar, hızlı mı?
Hızlı gitti bugün.
İyi gitti he. Allah bol kazanç versin abi. Allah'a emanet.
Şenol, koş bakkala git gel lan.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Aleykümselam.
Ne kadar fiyatlar?
Gitti baba.
Hepsi satıldı mı?
Hemen hemen. Onlar kaldı da onlar önemli değil. Onlar Tane 2000 lira, 1000 lira o şekilde gitti.
Tipler ne kadara gitti? Tane 2000 1000 lira. Hayırlı olsun. Mardin kuşları.
Süs güvercinleri arkadaşlar. Ense kelebekler.
500 lira abi.
Kelebekler ne kadar abi?
1000 liraya var, 1500 liraya var orada.
Ense kelebekler.
4 5. 3 siyah. Nasıl? Bilmiyorum abi. Alıp satıyorum. 4 lira. Onun da oyununu bilmiyorum. 600 lira. Kalmadı.
Bunlar da aynı mı abi?
Nasıl burası seçmeyen 500 lira.
Seç beğen 500.
Burası 400 lira tane, 3 tanesi 1000 lira baba. Baş taraftakiler seçmeyen 200.
Hayırlı işler abi.
Öyle bir bağırma sesleri geldi ki dövüyorlar bana.
Kırmızı baskalı. Selamünaleyküm Faruk abi. Nasılsın, iyisin? İyi elhamdülillah abi. Nedir fiyatlar? Gene bombaları getirmişsin.
Abi takım 3000 liraya var, 4000 liraya var.
3000, 4000. Arkadaşlar Faruk abinin bangoları gerçekten kalite olarak hatırı sayılır bir orijinallikte. Pazara girdiğinizde en sağ kesimde kalıyor. Şöyle göstersin Faruk abi. Yani orijinal kuş isteyenler için. Harika maşallah. Dişi değil mi abi? Çok güzel bangoları var. Bango seven arkadaşlar mutlaka bu tezgaha uğrasınlar arkadaşlar.
Her türlü yardımcı olur.
Bu da beyaz kuyruk dişi.
Maşallah. Maşallah abi, süper. Fiyatlar o şekilde abi, doğru mu?
Fiyatlar abi yani takımı 3000 lira var, 4000 lira var, 5000 lira var. Kuşuna göre abi, teşkilatına göre.
Kuşuna göre, kalitesine göre, orijinalliğine göre değişiyor. Faruk abi hayırlı işler. Teşekkür ettik. Allah'a emanet. Sağ olun. Mardinler var. Ana Mardin, Mardinler.
O ben erkek diyor ona.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Eyvallah kardeşim.
Nasıl abi satışlar?
Şükür hamdolsun.
İyi değil mi?
Kalma çıkıyor.
İyi. Allah daha çok versin.
İnşallah sen de baklava getirirsin.
<laughs> Eyvallah abi. Ne kadar fiyatlar ortalama?
Sen fiyat ver, ben veririm sana.
Abi bizlik değil. Takipçiler istiyor fiyatları.
Öyle mi?
Tabi tabi.
Ha, kuşuna göre değişiyor.
Sürekli soruyor arkadaşlar. O yüzden diyorum.
Sökükler 400 liradan başlıyor.
Sökükler 400 liradan başlıyor. Oyunlu olanlar.
Aynen.
Pazarın orta kesiminde abimizin tezgahı. Bilginize arkadaşlar.
Herkes tanır beni. Kadir Baba dedim tanır.
Kadir Baba. Selamünaleyküm. Fiko dayı, bizim markalar vardı.
Abi markalar gelmedi, markalar dandik. Buna inanmayın.
Ya bırak şimdi ya.
Çok dandik markalar, inanmayın buna.
Bir ay oldu, bir ay oldu.
Marka dandik, firma adam da dandik.
Adam da dandik.
Evet, marka yaptırdık arkadaşlar.
Sakın.
Markalarımızı bekliyoruz.
Abi inanmayın, dandik markalar. Yapmayın.
Hani sandalyeyi ne yaptın?
İşçiliği, kalitesi 10 numaradır. Edirnekapı'da Fiko dayıyı herkes tanır. Kuşlarınıza, yavrularınıza marka yaptırmak istiyorsanız Fiko dayıyı bulabilirsiniz. Pazarın orta kesimindedir.
Abi parasını verirsen olur. Nasıl siktireceksin gideceğim lan? Parasını vermeden olur mu ya?
Evet, bizim markalarımızı çıkartıyor.
Abi bunlar Mardin, Mardin bunlar.
Sabahtan beri otur, ayakta durdu.
Kodayı benim arkalar hazır mı?
Yaşlılık böyle bir şey işte. Değil mi?
Hazır marka. Senin ne cinsini?
Yaşlılık.
Özcan Arvar.
Özcan Arvas.
Aynen, desen yok.
Vallahi.
He?
O galiba hazır değil ama bir bakacağız.
Hazır hazır değil ya.
Galiba
He?
değil galiba ya. Özcan Arvas. Bakacağız.
Daha dün aradım seni, hazır gelmedi.
Bakacağız. Şimdi bu adam kaç haftadan beri?
Evet. 10-15 gün oldu herhalde Fiko dayı. Biraz tesettürlü yaptık.
Parasını vermişti değil mi?
Evet.
Telefonuna bak. Telefon doğru mu? Özcan Arvas böyle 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 değil, böyle değil mi?
Evet arkadaşlar.
Marka dandik, adam da dandik.
Baskayla Mardin vardı dayı.
Evet
Göklerin
Ha?
beyler, dandik adamın dandik markaları.
Efendileri.
İşaret ya.
YouTube.
Ben seçeyim, söyle ver, görmüyorsa gözüm.
Dur abi dur dur görüyorum ben.
Bakayım ben.
Dur abi dur.
Ne bakıyorsun?
Markalarımız geldi. Yeni yavrularımıza markalarımızı takacağız arkadaşlar.
Bak ya.
Hayırlı uğurlu olsun. Göklerin Efendileri YouTube yazıyor.
Tercüman olursun anlamında da demiyorum yani. Ondan da. Biz de gömden arada yani. Yok lan yok.
Yok dişi o.
Selamünaleyküm.
Son 600 sana.
Ne kadar ustam fiyatlar?
Değişiyor. O 250.
Kuşuna göre değişiyor. Bunlar
Ona göre daha güzel.
tavuk gibi arkadaşlar.
Oğlum ne güzel kuş lan bu. Pardon dostum. <laughs> Bunun cinsi ne acaba? Hocam bunun cinsi ne? Balon. He? Balon. Balon. Bu şey şişirdin mi burası? Dur ya, evde böyle şey yapıyor.
Paçalı dönekler var. Kelebekler var.
Yarrak kafası al amına koyayım. Adamı hasta etme. Mal bana taş mı işlemiyor.
Ama ya 7,5 liradan vereyim.
Abi hoş geldiniz. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun. Nedir abi fiyatlar?
Fiyatları soru kuşuna göre değişiyor. Ne bakıyorsun?
Kuşuna göre değişiyor. Abi fiyat alıyoruz biz, güncel fiyatları.
Ha, güncel fiyatları mı alıyoruz?
Takipçilerimiz istiyor.
Ha.
Aynen öyle.
1500 liradan 500 liraya başlıyor işte.
500'den 1500'e kadar başlıyormuş arkadaş.
Kuşuna göre değişiyor.
Kuşuna göre değişiyor. Hayırlı işler.
En pahalı olanı şuradaki paçasız olan.
Sağ ol. Sizde nedir fiyatlar?
150'den başlıyor.
150'den başlıyor.
150 ile 400 arası.
150 ile 400 arası. Uygun tarifeli olanlar da var. Uçuk fiyat söyleyen de var arkadaşlar. Yani kim ne yakalarsa onu da söyleyen oluyor.
Evet, nerede bu Macarcılar nerede?
Kardeşim teşekkür ettim, Allah'a emanet.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ ol. Yani Edirnekapı'da biraz fiyat konusunda dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Mardinler.
Alacaksan o kuşu kaçırma. Boş kuş değil. Beslediğine değer, yemiyetine değer.
İstiyorsun değil mi sen?
İstiyor mu?
Yok mu?
Hayırlı işler olsun.
Sağ olasın abi.
Ne kadar fiyatlar ustam?
Söyle abi.
Kuşuna göre değişiyor mu?
Aynen öyle. Şuna göre değişiyor abi, aynen. Takım 1000 lira var, 600 liraya var.
Abi hayırlı işler. Allah'a emanet.
Sana mı?
Posta var. Evet, yüreği güzel insan Rafet abimizi, Doktor Rafet abimize geldik.
Abi Hoş geldiniz abi.
Selamünaleyküm.
İdeal Blues.
Evet.
Geldi.
Hemen icraata başlıyor Rafet abi arkadaşlar.
İlaç konusunda duayen bir abimiz.
Bunlar kardeşim alacak, bunlar kümeste yavru gelişimi alacak, bulunduracak.
Gerçekten.
5 günlük yavruya ikişer tane verecek. Ya bundan Hastalığı ölüme gitme.
Ne hastalığı için abi bu?
Can kurtaran bunlar yavrular.
Can kurtarıyor.
Can kurtaran bunlar, kanatlı hayvanlar.
Şart diyorsun bunlar değil mi? Her kümeste şart diyorsun.
Can bu kümeste olacak. Kuşçuluk yapacaksa, yapamıyorsa bu gelecek adrese var. Hastane burası, kuş hastanesi.
Kuş hastanesi.
Kuş hastanesi burada karşında. Kuş hastanesi burada. Doktor burada karşında kardeşim. Bundan
Rafet abi bu sene bursak mantarı lüksediyor. Her kümeste var. Nedir abi?
Mantarı hastalığı.
İlacı?
Bursak mantarı rondozol alacak, her kümeste olacak. Rondozol Dak orijinal.
İlacı bu diyorsun.
Bu dak mantar kursak mukoplazma denilen bir maddeler var içinde. 8 çeşit mantar çiçek dedikleri kuşçulukta.
Fiyatı nedir abi?
Bunun fiyatla işim yok. Bu anda benim bu arada satış euro endeksli olduğu için sana fiyat versem yanlış olur bu işler. Yanlış konuşamam ben hiçbir kimseye. Doğru yapmak zorundayız.
Evet. Fiyatları tezgah başında veriyor Rafet abimiz arkadaşlar.
Günlük euro endeksi olduğu için yanlış telefonla olmaz bu iş.
Değişebiliyor, evet. Anladım.
Arkadaşım Silivri'den, o da geliyor özellikle.
Buraya gelecek arkadaşlar.
Silivri'den özellikle gelecek, hastaneye gelecek.
Rafet abi her konuda yardımcı.
Silivri'den geliyormuş. Çeşitli ilçelerden geliyorlar. İllerden geliyorlar. Rafet abi çoğu insanın kuşun hastalığını teşhis edip tedavi uygulamıştır.
Olacak balgam, nezle, ceredeli.
Üst solunum mu Rafet abi?
Üst solunum yolları, hırıltı, nezle, balgam, göz.
Antibiyotik.
Tavuklu antibiyotik en kuvvetli, ceredeli. Mustafa firması orijinal marka Türkiye'de bu her zaman
Evet, telefon numarası burada arkadaşlar. Her türlü hastalıkla uygun ilaçları Rafet abi size yardımcı olacak her konuda.
Sen de gel canım kardeşim.
Telefon numarası bu.
Balgam, Nezle durmaz. Balga nezle olmasının sebepleri şu bit ilacını alacak, mecbur verecek haftada 2 gün böyle. Haftada 2 gün bunu alacak, verecek kardeşim.
Rafet abiden önemli bilgiler arkadaşlar.
Bunu dolduracak kardeşim. Soğuk su buzla dolduracak. Bir kapak bunda. 2 gün akşamüstü 7-8 gibi. Gündüz sıktığı faydası olmaz. Sıkacak kanatlara, yuvalara sıkacak. Haftada bir kere sıkacak. Şimdi bitler içeride kalıyor.
Bit pire için değil mi?
Bir pire ne varsa içeride temizlemek zorunda.
Kümeste.
Dış parası.
Bunu temizlemezsen balgama geçer. Balgamdan sonra ronduzol çiçek mantar yapar.
Rafet abimizin numarası.
Bu önemli. Telefon önünde canım kardeşim. Telefon, kargo var adrese.
Sormak isteyenler, kuşlarda bir hastalığı olanlar.
İBAN'dan atarsa parayı kargo adrese gider. Net görüntü.
İBAN'dan parayı attıktan sonra her türlü kargoyla ulaştırabiliyoruz diyor Rafet abimiz.
Danışmanlık şu anda almıyoruz. İleri zamana bıraktık yani.
Danışmanlık yapmıyormuş.
Danışmanlık almıyoruz şu anda.
Yok, parasını almıyoruz, yapıyoruz.
Şu anda.
Ücretsiz yapıyoruz.
Ücretsiz yapıyor, evet.
Şu anda para mevzu değil, önemli olan kuşun sağlığını yerine kavuşturmak.
Bravo.
Kümesi kurtarmak.
Kümesi yavrularını kurtarmak. Şu anda yavru dönemi.
Evet.
Bir yavrunun damar kuş gitti mi en şey o. Olay bu. Başka daha yapacak bir şey yok şu anda.
Ağzına sağlık abi.
Tamam Rafet abi.
Çok teşekkürler.
Abi Allah hayırlı size de hayırlı günler canım kardeşim.
Eyvallah.
Allah'a emanet. Sağ olasın.
Hayırlı
Teşekkürler abi.
Hadi eyvallah.
günler kardeşim.
Hayırlı işlerin olsun.
Bangoları var arkadaşlar. Süs güvercinleri var. Kıl kuyruk var. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abi.
Papaz Köprüsü var. Bak Yeni Bosna durağında iniyorsun. Yan yolda şey var, dolmuş var. Dolmuşta Papaz Köprüsü'ne giden o dolmuşlar kalkıyor. Papaz Köprüsü'ne iniyorsun. Ya da Ibis Otel var. O Fethiye'de bir şeyler var. Sonra Papaz Köprüsü. Oradan 5 dakika yürüme. Otobüs şöyle gidiyorlar millet. Ama arabayla
Orası ne diye geçiyor ki?
Orası ne diye biliyor musun? Bursa İskender. İskender diye geçiyor.
İskender kebapçısı vardı orada.
Ha, orada.
Biliyorum orayı ben, yeri biliyorum da.
Kuşuna göre değişiyor arkadaşlar fiyatlar burada. Çok çeşit kuş var bu tezgahta. O yüzden her fiyatta kuşlar var yani. 100 liradan başlayıp 5000 liraya kadar olan kuşlar da var yani.
Abi hayırlı işler.
Abi ne kadar fiyatlar ortalama kuşuna göre değişiyor ama
Kuşuna göre değişiyor.
kaçtan başlayıp kaça kadar gidiyor?
500'den başlıyor.
500'den başlıyor.
6000 liraya kadar.
6000 liraya kadar fiyatlar gidiyormuş. Abi hayırlı işler olsun.
Ben size bir şey söyleyeyim.
Yok ya, durdu ya. Kim o Şenver abi? Oradan oraya kadar.
Kim o Şenver abi? Şenver abi kim o? Benim satma şansım yok. Ya Bitcoin de ya. Gece kimse Bitcoin satamadı o düştüğünde ya. Herkes konuşuyor. Kimse bir tane Bitcoin satamadı. Yani bir güven oldu ya. Gece Merkez Bankası'ndan dolar satıldı.
Selamünaleyküm.
Duydun mu sen?
Ne kadar tiplerin fiyatları?
Takım 2,5'a var, 3000 liraya var.
Takım 2,5, 3,5. Baskalar?
Baskalar bu erkek 2000 lira, bu erkek 1500 lira. Yapma bunlar.
Kim de aldı? Sabancı aldı.
Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar.
5-6 kişi aldı.
Ve takımı 700 lira beyazların.
Bunlar nereden? Kaçtan eyvallah.
Tamam kardeşim, teşekkür ederim.
Ya bakalım başkan.
Aynısından dedi ben dedi gördüm dedi eve yaptım.
Tamam.
Evet, Edirnekapı'nın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Çok bir yoğunluk yok. Fiyatlar Halkalı'ya oranla biraz daha tuzlu gibi. Kendi düşüncem olarak. Ama tabii kuş sevdalıları burada da istedikleri gibi kendilerine uygun kuşları alabiliyorlar. Sirkülasyon var ama kalabalık olarak yok, fazla insan yok. Turistler de geliyor. Köfte tezgahları, yemek tezgahları burada mevcut.
Nijerya Kamerun maçı da mevcut.
Evet, genel olarak bu şekilde Edirnekapı pazar videomuz. Arkadaşlar, Göklerin Efendileri kanalına abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.